Merhabalar.
Merhaba. Tarih öncesi çağlara geri dönelim ve kendi kaplarımızı kendimiz yapalım istedik. Ben seramik çamuruyla size nasıl kap yapabileceğinizi göstereceğim.
Ben de oyun hamuruyla nasıl yapacağımızı göstereceğim. Etkinliğimiz için gerekli malzemeler, kil için gerekli olan malzemeler oklava, bordaj kalemleri.
Evet.
Bunlar yoksa bile evdeki kaşık, çatal ya da herhangi bir sopayla da yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
Bir de suyumuz var.
Ve birazcık su. Bu kadar. Şimdi etkinliğimize geçebiliriz.
Evet.
Hepinizin aşina olduğu sucuk yöntemiyle hamurumuzu açtık. Çamurumuzu ve son halkayı da yerleştirdim. Bu yöntemin adına sucuk deniliyor. Evet. Sıkıştırdım. Birazcık da suyla ıslattım.
Evet, benim de hazırladığım kap
Güzel bir kase ortaya çıktı.
bitmek üzere. Bitti. Bunu kalemlik yapabilirsiniz istiyorsanız. Evet. Boyayabilirsiniz. Üzerine bir takım cisimler yapıştırabilirsiniz. Daha doğrusu yaratıcılığınıza kalmış. İstediğiniz kadar versiyonlarını yapabilirsiniz. Evet. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.